Merhaba. <laughs> İşte karşınızdayım. Sonunda karşınızdayım. Ben Mutiş Teacher. Şu parmaklarını en çok gördüğünüz öğretmeniniz yani. Merhaba çocuklar. Size demiştim ki sürprizlerim var diye. İşte bakın, bugün ilk sürprizimle karşınızdayım. Mutiş Teacher, sen bize birinci, ikinci üniteyi anlattın. Tamam, anladık. Soru çöz dedin, çözdük. Bunların hepsi yazılacak ha, görüyorum sizi dedin. Yazdık. Biz yapıyoruz her şeyi ama biraz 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 farklı bir şeyler lazım sanki bize dediğinizi duydum sanki ben. Onun için de düşündüm, düşündüm. Bence bu çocukların bu uzaktan eğitim sürecinde birazcık evde eğlensinler. Sürekli bilgisayar başında oturmasınlar. Kendi kendilerine de bir şeyler üretebilsinler. Hatta bana bu konuda yardımcı olsunlar diye size tam 4 tane oyun fikriyle geldim. Hem de çok kolay oyunlar, hem de çok eğleneceğiniz oyunlar. Bana inanın. 4 tane. Şimdi hemen başlıyorum size bunları anlatmaya. 7. sınıflarım iyi dinleyin. Diğer sınıflar için de bazı videolar hazırlayacağım. Bugün sadece oyun videoları var ve birinci, ikinci üniteyle ilgili her şekilde kullanabileceğiniz oyunlar bunlar. Ama ileriki süreçlerde elbette ki farklı ünitelerde 3. 4. 5. her ünitede bunları kullanabilirsiniz. Hiçbir malzemeye ihtiyacınız yok. İlk oyunum. Tahtaya yazdığım bir oyun var, görüyorsunuz. Şöyle sizi çevireyim. When you hear, when you hear. Duyduğunda. Oyunumuzun adı bu. Duyduğunda. Peki neyi duyduğunda? Mesela örnek veriyorum. Ben size söylüyorum, diyorum ki when you hear an appearance word, bir dış görünüş kelimesi söylediğimde size yapacağınız şey clap your hands, snap your finger, jump like a frog, jump, jump, okay. Shake your shoulder. Ya da böyle de yapabilirsiniz. Bana ne, bana ne, bana ne diye. Raise your right hand. Sağ elini kaldır. Mutiş Teacher, hiçbir şey anlamadık. Tamam, anlatıyorum, dinleyin işte. Ben size dedim ki biraz önce, when you hear an appearance word, ben size tam 5 tane kelime söyleyeceğim. Ve bu kelimelerin arasından dış görünüşle ilgili olan kelimeyi duyduğunda ne yapıyorsun? Mesela clap your hands dedim. Kelimeyi söyleyerek clap your hands yapıyorsun, okay? Şimdi başlıyorum. Örnek. When you hear a personality word, Beautiful, hazel, straight, honest, and handsome. Clap your hands. Honest, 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 honest. That's true. Well done. 10 point. Okay. When you hear a sentence of punctual, yes, when you hear a sentence of punctual, shake your shoulder. Ne dedim? Punctual'ın cümlesini duyduğunda, İngilizce cümlesini duyduğunda omuzlarını oynat dedim. Değil mi? Şimdi dinle bakalım, söylüyorum. First sentence. I love my friends and I have got a lot of friends. Second sentence. I'm never late for school. And the third sentence. I make jokes to my friends. The second sentence. The second sentence. I'm never late for school. Yes, that's true. Well done. When you hear oyunu bu şekilde çocuklar. Bunu her şekilde uyarlayabilirsiniz. Mesela dış görünüş kelimelerini sayabilirsiniz. Odd, yani farklı olanı bul. Mesela when you hear an odd word, farklı olan kelimeyi duyduğunda snap your finger diyorum mesela. Bakın, snap your finger. Hadi bir tane daha yapalım. When you hear an odd word. Punctual, clumsy, kind, easygoing, and hazel. Yes, you done. Hazel. Because hazel is an appearance word. Dış görünüş kelimesi çünkü hazel. Bu When You Hear a Game oyununu ben kendi öğrencilerimle online eğitimde aslında yaptık. Hatta bazıları böyle jump like a frog yaptık böyle. Sandalyelerinde zıpladılar. Çok da eğlendik. Sizler de kendi kendinize When You Hear a Game oyununu oynayabilirsiniz. Peki, geldim ikinci oyunuma. İkinci oyunum. Şöyle sizlere kartlar hazırladım bakın. Bunların içinde bazı yazılar var. Görüyorsunuz. Mesela ilk olarak en iyi tanıdığınız ve gördüğünüz öğretmeniniz. Şu anki öğretmeniniz Mutiş Teacher diyelim. What does she look like diye bir soru soruyorum. Bakın, beni gördünüz artık. What does she look like? Mutiş Teacher nasıl görünür? Ne diyeceksiniz mesela? She has got straight hair. She has got green eyes.
She is medium weight. She is tall. And she is very kind. She is punctual. Olabildiğince cümleler kurabilirsiniz. Yani tarif ediyorsunuz. Ya da your best friend, en yakın arkadaşınızı böyle tarif edebilirsiniz. Appearance özellikleri ve personality özelliklerini bu şekilde tarif edebilirsiniz. Atıyorum matematik öğretmeniniz ya da Türkçe öğretmeniniz. You, kendin, kendini aynı şekilde tarif edebilirsin. Ve aile bireylerinden bir tanesi. Ben your mother dedim. Anneni, babanı ya da kardeşini ya da kuzenini kime anlatmak istersen böyle kartlar hazırlayıp hatta yanında bir arkadaşın ya da bir ebeveyninle bunu oynayabilirsin. Bu oyunu şu şekilde de yapabilirsiniz çocuklar. Guess what? Tahmin et kim ya da guess who diyebiliriz. Bunu da mesela genelde şöyle yapıyoruz. Mesela şöyle yapıştırıyorum buraya. Karşımdaki kişi bana anlatmaya çalışıyor annemin özelliklerini. İngilizce birkaç şey söylüyor ve sonunda da diyor ki guess who? Peki kim bakalım bu? Sen de diyorsun ki my mother. Bu şekilde senin görmeyeceğin şekilde karşı taraf sana anlatarak da böyle bir oyun yapabilirsin. İnan bana çok faydalı. Hem İngilizce konuşmanıza, hem cümle yaratma gücünüze, hem kelime dağarcığınıza çok faydası var bu oyunların. Bu ikinci oyunumdu. Birinci oyunum When You Hear, ikinci oyunum Guess Who oyunu. Üçüncü oyunuma geçiyorum. Üçüncü oyunumda aslında size gösterdiğim bir oyunda dil çubukları. Bakın şimdi şöyle gösteriyorum sizlere. Üzerlerinde İngilizce yazılar yazıyor. Gördünüz mü? Mesela böyle İngilizce yazılar yazıyorsunuz. Yani bazı cümleler kuruyorsunuz. Bakın artık cümleleri tanıyorsunuz. Ve bunların karşılığında da bunların anlamlarını yazıyorsunuz. Tamam mı? Yani bunlar, şöyle göstereyim sizlere. Özür diliyorum. Heh. Doğru tutmam lazım. Biraz bekleyin. Bakın doğru değil mi? Doğru. Bunlar anlamları, bunlar da yani cümleleri ve anlamları. Bunları mesela bir yere böyle atıyorsunuz masanın üzerine. Tamam mı? Hepsi dağılıyor. Sonra bunların eşiyle bulmaya çalışıyorsun. Dağıttın hepsini, anlamlarını da dağıttın, cümlelerini de dağıttın ama annen gelmeden yap. Tamam mı? Dağıttıktan sonra dağınıklığı toplayacağız çünkü. Mesela diyorsun ki eline punctual kelimesi geldi. Hemen punctual'ın cümlesini aramaya başla. Bu mu?
I like helping people and sharing. Bunu arıyoruz. Punctual arıyoruz. Bu değil, değil mi? Geçtim. Bu mu? Evet. I'm never late for school. İşte hemen eşleştiriyorsunuz. Bir tanesini buldunuz bile. Sonra elinize ne geçiyor mesela? Honest geçiyor. Hemen buluyorsunuz. He always makes jokes. Doğru mu? Mm-mm. Atıyorsunuz. Bu değil. Peki I never change my mind. Asla fikrimi değiştirmem. Honest'la ne alakası var? Bu da değil. My sister always tells the truth. Kardeşim her zaman doğruyu söyler. Aha, dürüst yani. Honest. İşte eşini buldunuz. Bakın böylece ortalığı da topluyorsunuz. İşte bunları da böyle eğlenceli bir halde eşleştirebilirsiniz. Ben sadece size oyun fikirlerini söylüyorum. Bunları farklı oyunlarla da yapabilirsiniz. Mesela spor ünitesinde indoor, outdoor, individual, team sportsları eşleştirebilirsiniz. Ya da ne bileyim ekipmanlarıyla birlikte işte ekipman mesela archery. Archery'nin neydi ekipmanı? Bow and arrow. Ok ve yay. Bunları ok ve yayla da mesela şuraya archery yazarsın. Buraya bow yazarsın. Buraya arrow yazarsın. Bunları birleştirebilirsin. Bunlarla her şekilde her ünitede oyun oynayabilirsiniz. Ve bu üçüncüydü, değil mi? When you hear, guess who and what and dil çubukları. Bu da üçüncü oyunumdu. Geldim dördüncü oyunuma. Dördüncü oyunum için malzeme gerekiyor. Evet. Ciddi malzemeler gerekiyor. Hiçbir yerde bulamayacağınız malzemeler gerekiyor. Umarım bulursunuz. Dadam. <laughs> İşte bu. Legolarınız. Hiç aklınıza gelmedi değil mi? Aa, çok ayıp. Legolarla neler yaparsınız var ya. Bakın şimdi. Hemen göstereceğim size. Like. Like kelimesiyle sorulu üretebiliyordunuz. Bir sürü soru üretebilirsiniz. Mesela şöyle döndüreyim soruyu. Şöyle yaptığımda birleştirdim Lego'mu. What does he look like? Ne sorusuydu bu? Dış görünüşü nasıl sorusu. Peki bunun cevabı neydi? Dış görünüşü nasıl sorusunun? Hatırlıyor muyuz? Ben onu nereye koymuşum bu arada? Onu yapmamışım sanırım. Neyse, dış görünüşü nasıl sorusuyla ilgili bir cevap vereceksiniz. Mesela dersiniz ki beautiful. Onu da üstüne takabilirsiniz. Tamam mı? Hatta yapalım. Bir saniye. Yapması zor değil.
Beautiful dersiniz. Ya da he has got green eyes dersiniz. Ya da he has got straight hair, wavy hair dersiniz. Bu arada öznemiz he olduğu için beautiful diyemeyiz. Handsome diyelim. Çünkü dış görünüşünü soruyor. Mesela bunu bu şekilde yaptın ya. Cevabını da altına tak. İşte bu kadar. Gördün mü? Bu şekilde yapabilirsin. Özür dilerim. Elimde silinmiş. Handsome. Yani şu şekilde handsome yazarak bunu kullanabilirsin. Ya da gene like sorusunu geçiyorum. Like'ı yazdım. Başka bir soru soracağım. Hop. What is he like? Kişilik özelliği. What does he look like? Dış görünüş. What is he like? Kişilik özelliği. Bununla ilgili gene bir cevap verirsin. Sonra alırsın bunu. Hop. Bunu eklersin üstüne. Sonra da hop. Bunu eklersin altına. Şimdi ne oldu? What does he like doing? O ne yapmaktan hoşlanır? Sonra da altına başka bir cevap eklersin. He likes surfing. O surf yapmaktan hoşlanır. Parmaklarım biraz silmiş ama bunlar sadece size oyun önerileri. Kendiniz yazabilirsiniz. Bu şekilde farklı farklı like'lı soruları yapabilirsiniz çocuklar. Ya da gelelim. Swimming yazdım bakın, değil mi? Yüzme. Peki, what are the equipments of swimming? Swimming'in yani yüzmenin ekipmanları nelerdi hatırlıyor musunuz? Snorkel. That's true. Bravo. Hop. Snorkel'ı taktım. Peki başka ne vardı? Cap. Swimming cap. Doğru. Cap'i taktım. Bakın yavaş yavaş kule yapıyorum. Peki başka ne vardı? Swimsuit. That's true. Swimsuit. İşte burada. Swimsuit'i de taktım. Peki en son neydi? Gözlük değil mi? Goggles. Ve goggles'ı da taktım. İşte swimming'in ekipmanları hepsini hazırladım. Küçük bir kule yaptım. Ya da geldim archery'e. Archery. Görüyorsunuz. Archery'nin ekipmanları neydi çocuklar, hatırlıyor musunuz? Arrow and bow. Doğru. Hemen hop. Bow'u taktım. Hop. Ah, silinsin istemiyorum. O yüzden bu kadar zorlanıyorum. Arrow'u taktım. Bakın Archer'ın ekipmanlarıyla da küçük bir kale yaptım. Voleybola geldim. Voleybol. Neler var voleybolla ilgili? Mesela Voleybolu kaybettim burada. Ball, knee pad and net. Bakın yine bir kale yaptım. İşte bu şekilde. Ya da geçtim. Mesela hatırlıyor musunuz? Play, do tarzında fiillerim vardı. Bunlarla bazı sporlar yapıyordunuz. Mesela play ile sonu ing ile biten sporlar yapılıyordu. Play basketball, play volleyball gibi. Bir de do'la yapılanlar vardı mesela. Genelde individual and fighting sports demiştim sizlere. Yani bireysel ve dövüş sporları. Onların fiillerini şu şekilde yazabilirsiniz. Mesela do fiiliyle yapılan sporlar neler? Hop, hemen buluyorum. Hatta hepsini ekleyeyim size. Bakın, do fiiliyle yapılan sporlar: yoga, tekvando ve karate. İşte bu şekilde de sizler bunları çok rahat bir şekilde tekrarlayabilirsiniz. Yani bundan sonra Legolarınızda böyle oynayabilirsiniz çocuklarım. Son bir şey daha göstereceğim. Bir de komparative'leri yapabilirsiniz. Mesela cümleler kurun. My sister is demişim ben buraya. Şöyle göstereyim. My sister is. Ne demişim sonra? Arkasından my sister is more stubborn than me. Bakın bir cümle daha kurdum. My sister is more stubborn than me. İşte bu şekilde cümleler kurabilirsiniz. Ben bugün size tam 4 tane oyun gösterdim. Daha da oyun fikirlerim çok olacak sizlere. Ama şu oyun inanın çok eğlenceli. Hatta online eğitimde öğretmenlerinizle bile oynayabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Şu gördüklerinizi videoyu durdurup bakabilirsiniz. Clap your hands. Snap your finger. Jump like a frog. Shake your shoulders. Raise your right hand şeklinde öğretmenin soruyu sorduktan sonra bulduğunuz doğru cevapla bu hareketi yaptığınızda inanın çok eğlenceli oluyor. Benim bugünkü oyun önerilerim bu kadar. İnşallah mutlu olursunuz ve inşallah işinize yarar. Daha çok sürprizlerim var. Durun, daha yeni başlıyoruz. Hepinizi çok öpüyorum. Mutiş Teacher'dan kocaman bir kalp size. Hoşçakalın çocuklar.